Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtmak istediğim ürün gördüğünüz gibi Tiger Tribe markasının Magnificent World of ABC Animals ürünü. Bu ürünü ben yakın zamanda aldım bu arada ama aldıktan sonra gerçekten favorilerimden biri oldu. Özellikle ilkokulu öncesindeki çocuklara sesleri, harfleri öğretmek için gerçekten çok başarılı ve yetenekli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde baktığınızda 80 tane büyük ve küçük harften oluşuyor. 48 tane resimleri var. Bu resimleri koyuyorsunuz ve 8 tane kartı var. 8 tane karttaki her bir kartı elinize alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Oradaki hayvanları bulup sonra da harflerini yerleştiriyorsunuz. Ürün 4 yaş ve üzeri için uygun olduğu söyleniyor. Ürünün kazanımlarına geçecek olursak eğer, kazanım olarak erken öğrenilen alfabeyi keşfetmesi, aynı zamanda sözcükleri tanıması, harfleri ve sesler arasında bağlantıları kurması için eğlenceli ve etkileşimli bir ürün bu. Ve çocukların okuryazarlığa giden yolda güvenlerinin gelişmelerine yardımcı olmak için 3 basit adım sunuyor. Bunlardan birincisi bir grup kartı önce seçiyorlar. Sonrasında ikincisi kartla eşleşen resim mıknatıslarını buluyorlar. Üçüncüsü ise harfleri mıknatıslardaki isimlerine göre, harf benzerliklerine göre yanına yerleştiriyorlar. Zaten biraz sonra size uygulama olarak göstereceğim. Umarım benim gibi siz de çok seversiniz. Bu arada ürün şu anda hala Türkiye'de satışta. Arkadaşlar oyunun içeriğine girdiğimizde bu şekilde 8 tane kartı var. Bunlar mesela ormanda, okyanusta, gördüğünüz gibi kuşlar, çiftlik gibi değişik ev hayvanları, değişik değişik kartlar var. Bu kartları alıyorsunuz, bir tane seçiyorsunuz. Öncelikle kartı buraya koyuyoruz. Kartı koyduktan sonra buradaki hayvanları buluyoruz. Hayvanları bulduktan sonra da hayvanları koyup harflerine göre sıralıyoruz. Benim böyle evimde bir tane daha magnetik konusunda kullanabileceğim bir ürün vardı. Ben ona da böyle koydum ki daha kolay görebilelim diye harfleri. Çünkü çok fazla harf var. Toplamda 80 tane büyük ve küçük olmak üzere 80 tane harften oluşuyor. O yüzden ama oldukça keyifli. Dediğim gibi bunu alıyoruz. Bir tane seçtik diyelim. Bunu koyduktan sonra hemen öncesinde bu hayvanları buluyorsunuz. Bu hayvanlardan şöyle söyleyeyim size. Burada da yazıyor zaten. Normalde 48 tane bu şekilde hayvanların resimleri var. Önce hayvanları buluyorsunuz. Hayvanları karşısına koyduktan sonra da ilk başta büyük harfle başlaması gerektiğini öğreniyor zaten. Sonrasında da diğer harfleri yan yana koyuyor. Mesela ben buradaki hayvanları şu an mesela ayıyı gördüm. Ayıyı böyle koyuyorum. Biraz önce aslında Oval koydum ve tilki. Tilkiyi şu anda göremiyorum sanırım ama dediğim gibi bu şekilde önce koyuyorsunuz. Sonrasında harfleri bulup yanlarına yapıyorsunuz. Bence çok güzel ve gerçekten gelişimi açısından oldukça başarılı bir ürün yapmışlar. Aynı zamanda magnetik özelliği olması da benim adıma çok güzel ve gördüğünüz gibi kutusu da oldukça güzel tasarlanmış. Çok böyle cici bir kutusu var. Şu anda hala Türkiye'de satışı var bu ürünün. Isabel Ebi ve Keyif Bebesi gibi sitelerde hala ürüne ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda diyelim ki bütçe olarak sizi zorluyor. O zaman ikinci el sitelerinden de ürüne ulaşmanız mümkün. Bence en azından 4 yaş ve üzeri bir çocuğunuz varsa ya da okul döneminde bir çocuğunuz varsa birlikte çok keyifli aktiviteler yapabilirsiniz. Bu tarz videolarımı izlemek için kanalıma abone olup sizin gibi çocuğu olan annelere de kanalımı önerirseniz inanılmaz mutlu edersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.